Evet arkadaşlar, ithal balıklarımız geldi. Buna da bayağıdır YouTube'a video atmıyorum. Onu da paylaşayım. Çünkü iki günde bir balık geldiği için yoğunluk oluyor. Bunları da paylaşayım sizle. Bayağı bir tür balık var. Bunları gösterelim. Zaten Instagram sayfamızdan atıyoruz hangi türler geldi. Yoğunlukla güncel olarak Instagram Akvaryum Express sayfamızdan atıyoruz. Mesela şu e, salyangoz türleri var. Salyangozları sitemizden gönderiyoruz. Akvaryum Express nokta com sitemizden e, elma salyangoz, e, nerite salyangoz, ondan sonra dikenli, boynuzlu nerite dediğimiz salyangoz. Bunlar zaten sitemizden akvaryum express nokta com sitemizden gönderiyoruz. Yan tarafta mağazamız var zaten. Oradan da ürün gönderiyoruz. Sadece balık gönderim yok ama midye, salyangoz, e, bunları gönderiyoruz. Şu tür balıklarımız da zaten güncel olarak geliyor. İki günde bir böyle balık çeşitlerimiz geliyor. Full red var diyelim. Bayağı bir çokça balık çeşitimiz geliyor. Mesela burada ne var? Burada da benim en sevdiğim balıklardan Denisoni var. Şu an renkleri kaçmış ama akvaryumda çok güzel duruyor. Genellikle böyle videolarda paylaşıyorum Denisoni. Kırmızı burun gibi ama kırmızı çizgisi biraz uzun. Burada neler var? Oo, burada da çok güzel tetra rengi kaçmış ama bu şey plati. Stresliler, platiler var. Burada çokça balığımız var. Yeşil tetrazon. Akvaryumlarımıza koyacağız. Dediğim gibi yaklaşık iki bin balık var. Şu şeyi merak ediyorum, Japonlara. Bunlar Borneo. Borneo Vatos. Ondan sonra Japonların özel türleri de geldi. Başka başka başka. Gelmeyenler de var tabi. Siparişlerimizden bazıları var. Katil salyangoz. Bunu da sitemizden gönderiyoruz. Başka. Çokça balık var. Bir de bunları akvaryuma koymak var. Tarak balığı var. Tarak balığı. Bir de bunları alıştırmak var. Benim Japonlara bakıyorum. Özel tür Japonlarımız var. En altta. Yaklaşalım istersen. Kolde neler var? Oo, bak şurada. Oo, çok güzel orandalar var burada. Bakın orandalar var. Çok güzel. Bunları akvaryumlara koyacağız. Tabi diğer akvaryumlarda da gezdireyim isterseniz neler var. Onları da gezdireyim sizi. Mesela Oscar'larımız var. Şöyle Oscar'lar var. Küçüklü, büyüklü. Timsah balıklarımız var.
Burada biliyorsunuz beta akvaryumu vardı. Beta setini kaldırdık. Burada yine güzel çeşitler var. Ondan sonra şuraya şöyle bir set yaptık. Arkadaşlar. Burada da tetra grupları. Cüce vatoslarımız var. Burayı diyorum, burayı. Ondan sonra Florhon. Florhonlarımız var. Haribo. <laughs> Kaloslarımız var. Moller. Burası hem beta hem küçük türler. Kerevit var. Tavşan salyangozlar var. Mesela bunları da gönderiyoruz. Transgenetik. Çokça tür balığımız var arkadaşlar. Ama kolimiz bayağı dolu. Arkadaşlar koliler dolu. Boş olan yerlere de koyacağız. İki günde bir takviye geliyor böyle. Panda Japonlarımız var. Bunlar da gelecek. Panda Japonlar. Şöyle torba göz Japonlarımız var. Balon göz. Özel tür Oscar'larımız var şöyle. Arkadaşlar Red Oscar. Bir de şöyle Oscar'larımız var. Bakın bunlar renkleri çok farklı. Rainbow, Full Red. Bunlar var. Lepistes türlerimiz çokça var. Ama tabi balık gönderimi yok. Keşke balık gönderimi yapabilsek. Bakalım burada güzel. Oh. L yüz kırk dört tül vatoslarımız var. Akvaryumlara koyacağız. Tabi bu videolar YouTube'da kalıcı olduğu için tarihine bakın. İzlediğiniz gün bu balıklardan kalmayabilir. Ama tabi iki günde bir balıklarımız geliyor. Burada da papağanlarımız var. Papağan pampişler. Arkadaşlar. Meleklerimiz var. Buz balığı var. Benim en favorim buz balığı. Arkadaşlar buz balığı en favorilerim. Çöpçüler var zaten. Panjax, Golden Panjax var. Golden Panjax'ı bilmem bilir misiniz? Şöyle biraz etçildir bunlar. Lepistes ya da neon falan onların yanına koymayın. Yani tetra türleriyle besleyebilirsiniz Golden Panjax'ı. Şöyle hayaletlerimiz var. Hayaletleri bilirsiniz. Tetra'nın bayağı bir çok türleri var. Ya da şöyle özel tür çöpçüler var. Bunlar biraz pahalıdır arkadaşlar. Biz de mecbur bulunduruyoruz. Gelen hobiciler yeni türler görsün diye. Silver Shark zaten devamlı aşina olduğumuz balık. Kuhliler var. Kuhliler biraz gizlenir. Bakın hemen nasıl çıktılar. Kuhli. Ondan sonra değişik güzel türlerimiz var. Şunlar var. Lefirinus efirinus tuhaf bir adı var.
Evet, şimdi bakalım. Bunları akvaryumlara koyacağız arkadaşlar. Aa, güzel lepistesler var ama çok güzel lepistesler var. Hepsi damızlık. Hepsi hamile. Fil kulak. Fil kulak bunlar. Biraz balıkların rengi kaçmış ama stresten akvaryuma koyduğumuz zaman renkleri güzelleşecek. Ah, Ramirezi. Ramirezi, elektrik blue Ramirezi. Bir tanesi ters mi dönmüş, ne yapmış? Evet. Bunları hemen akvaryumlara koyalım arkadaşlar. Evet, kanalımıza da abone olun ki arkadaşlar böyle devamlı videolar atıyoruz, paylaşıyoruz. Yorumlarınızı yazın ya da Instagram adresimiz akvaryum ekspres nokta com. Mağazamıza girin. Bak şurası da bizim mağazamız. Şöyle mağazayı da gezdirelim. Akvaryumlar falan var. Burası karanlık şu an, kapı kilitledim kimse gelmesin diye. Burada mağaza bölümümüz arkadaşlar. Akvaryum üzerine her şey var. Sadece akvaryum üzerine ama akvaryum gönderemiyoruz. Kargoda kırıldığı için gönderemiyoruz ama şu dekorlardan, akvaryum dekorları olsun. Bunlardan falan çokça var. Bu da bizim akvaryumumuz. Bakın burada ne var? Lollipop var arkadaşlar. Lollipop balığımız var burada. Burada da lollipop balığımız var. Burası da bizim gene hobi akvaryumumuz. Burada da güzel türlerimiz var. Apistogramma, buz balığı, buz balığı, cüce vatoz, denisoni, neon falan güzel türler var burada da. Evet, kapatalım ışıklarını. Ara sıra böyle gezdireceğim ama yoğunluk olduğu için her zaman böyle video paylaşamıyorum. Bugün kapıyı kilitledim. Balıklar da geldi. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Ben balıkları akvaryumlara alıştıralım. Çokça balığımız var yine. Samplu pipo kullanın. Bakın bunun videosu YouTube'da var. Sumplu pipo diye yazılır. Sumplu pipo akvaryumlarınız işte temiz olsun. Bakın. Gözeneklerden çekiyor. Böyle dipler tertemiz oluyor. Ama tabii dip çekme süpürgesi yerine kullanılmaz. Normal filtredir. Evet canlar, görüşmek üzere. Bunu da paylaştım. Kendinize iyi bakın.